Arkadaşlar herkese merhabalar. Çok uzun bir aradan sonra sizlerle tekrardan birlikteyim ve abidik gubidik entel entel bütün videoları çekmeye devam ediyorum. Bu geçen süre içerisinde kendimi çok fazla geliştirdim. Kendime bir kamera ve yeni bir mikrofon aldım. Eğer ki bu videoyu beğenirseniz bir like'ı çok görmeyin. Hemen vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün konumuz Cropper Potions'lar, yani Cropper Finance'in N F T'leri. Bu Potions'lar e, bize farklı utility'ler sağlayacak arkadaşlar Cropper Finance sitesi üzerinde. Cropper Finance sitesi üzerinde peki ne gibi utility'ler sağlayacak? Onları kısaca özet geçeyim. Sonrasında zaten kendi anlatımı ile birlikte devam edeceğim. Launchpad üzerinde erken erişime sahip olabileceğiz. Stake ettiğimiz zaman A P R'mizi veya A P Y'mizi boostlamamızı sağlayacak. Onun dışında farklı özelliklerimiz olacak. Hemen geçelim arkadaşlar Mint Price'ı ikisi olana ve burada da potions'lar var. En değersizi bu potion, en değerlisi ise bu potion neye göre belirlendiğini henüz bilmiyorum, açıklamadılar. Fakat e, mintlediğimizde işte bu da çıkabilecek, bu da çıkabilecek. O da bizim şansımız olacak arkadaşlar. Muhtemelen şu potions'ın mint price'ın altına düşeceğini düşünüyorum. Fakat diğer potions'ların mint price'ın hemen hemen üstünde olacağını düşünüyorum. Hemen geçelim. Bunlar bize ne sağlayacak? Diyor ki boost your e, C R P stake with Cropper Potions. Yani C R P'ni stake ederken bu potions'lar sayesinde A P Y'ni boostlatabileceksin. Yani eğer senin A P Y'nin yüzde yirmi ise ve burada da yüzde altmış beşlik bir potions'ın varsa arkadaşım, yirmiden yüzde altmış beş desen, yüzde elli desen mesela yüzde otuz A P Y'ye ulaşabileceksin diyebilirim. Ee, burada gördüğünüz gibi zaten en dandiği bu yüzde on boost veriyor. Diğeri yüzde yirmi beş de yüzde elli ve yüzde yüz boost veriyor arkadaşlar bu potions'lar. Geçelim. Ee, bu arada bu potions'lardan kaç tane varsa hepsini birlikte topla-, toplayabiliyoruz. Yani adamda bundan dört tane var. kırk burada, yirmi beş de burada, altmış beş boost'u olmuş oluyor. Evet, geçtik diğerine. Birincisi C R P Stake'de A P Y farmımızı boostlamamıza yarar sağlayacak. İkincisi Tier Up, e, Enjoy your S C R P Boost and Tier Up. Zaten bunu söyledim. Doğru, tamam, bunu söylemiştik zaten. İkincisi arkadaşlar Launchpad üzerinde yeni bir tier açılıyor. Bu tier altı ve bu tier altı olmamız için ne gerekiyor? Hemen bakalım. üç yüz bin S C R P stake etmemiz gerekiyor ve yüzde yüz boost from N F T. Yani bu N F T'lerle toplayıp yüzde yüz boost sağlamamız gerekiyor. Mesela bu arkadaş yüzde kırk boost'u buradan almış, yirmi beşini buradan almış. İşte, e, iki tane daha bundan olsa işte yüzde yüzü çok rahatlıkla geçebilecek veya sadece bir tane de bundan olması yetiyor muhtemelen. Arkadaşlar burada üç yüz bin S C R P deyince hemen gözünüz korkmasın. üç yüz bin S C R P stake etmemiz için illa üç yüz bin C R P farm'a koymamız gerekmiyor. Buradan size göstereyim. Buradan stake'e tıkladığımızda arka, burada süreler var. Kilitli lockout sürelerimiz var. Eğer ki bir yıllığına kilitlersek bize iki x S C R P verecek. Yani yüz elli bin S C R P, yüz elli bin C R P stake edip bir yıl boyunca kitlememiz bize üç yüz bin S C R P vermesine neden olacak. Devam edelim hemen hiç vakit kaybetmeden. Burada Launchpad üzerinde Tier altıya sahip olmuş olacağız. Muhtemelen bu Tier altı çok büyük bir ayrıcalık sağlayacak bize. E, allocation'lar olarak belki de bin dolarlık allocation alıyor olabileceğiz Launchpad'lerden arkadaşlar. Geçelim. E, bakın burada mesela bir özelliğinden daha bahsetmiş. First come first serve roundlarında iki dakika erkenden alı, alabileceğiz yani. Nasıl söylesem size. Mesela diyelim e, Umut Coin diye bir tane coin çıktı ve first come first serve, yani ilk gelen ilk alır. Siteye girdiğin anda mesela sallıyorum saat üçte açılacak. Saat üçte açıldığı anda kim daha hızlıysa o anda o coin'i o insan kapacak. Ama biz yani bu CROPPER Potions N F T'sine sahipsek iki dakika önceden bu siteye gelip saat iki elli sekiz geçe hiç et diye süt diye karışmadan direkt olarak alacağımız coin'imizi alacağız ve kenara çekileceğiz. İnsanların it köpek dalışını izleyeceğiz arkadaşlar. Bu şu an için çok güzel bir özellik olmasa da boğa sezonu için çok güzel bir yatırım olacağını düşünüyorum. Çünkü boğa sezonunda biliyorsunuz ki çıkan coinler en boktan bok coin bile olsa beş x yapıyor biliyorsunuz. Ve bu bizim çok kolay yoldan para kazanmamıza neden sağlıyor. Geçelim. Bu, bunu da geçtikten sonra daha da e, sürprizler geleceğini söylemişler arkadaşlar. Peki bu potions'ları mintlememiz için ne yapmamız gerekiyor? Bu potions'ları mintlememiz için bir etkinlik yaptılar arkadaşlar. Bu etkinliğe katılım sağlayarak whitelist hakkı kazanacağız. İsterseniz hemen etkinliğe geçelim. Arkadaşlar burada e, kendi Twitter'ında burada linke tıklayıp Crew üç X Y Z uzantılı bir link paylaştılar. Buradan bu linke tıkladıktan sonra e, Discord'umuzu bağlıyoruz. Discord'umuzu bağladıktan sonra bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Claim Quest and Earn Rewards diyor. Sonra yeni community'ler keşfet ve update your profile vesaire vesaire. Bakalım işte aynen buradan skip all diyelim. İsmimizi Umut diyelim. Ve bize diyor ki MetaMask'ını veya e, alttaki wallet'ımızı bağlamamızı istiyor. Arkadaşlar buradan sizlere çok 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 önemli bir şey söyleyeceğim. Kendi kullandığınız MetaMask'ı lütfen bağlamayın rica ediyorum. Çünkü eğer ki kendi kullandığınız MetaMask'ı bağlarsanız e, ben bu Crew üç Nokta X Y Z uzantılı bir siteyi daha önce duymadım. Pek güvenmiyorum açıkçası. Her an her şey olabiliyor bu kripto camiasında. Paralar kolay kazanılmıyor. Paralarımız belki de çarçur olup çalınıp gidecek. O konuda hiçbir şekilde hiçbir şeyin garantisi yok. O yüzden farklı bir MetaMask açın ve farklı bir MetaMask ile bu siteye bağlanın. Ben şimdilik not now diyorum ama ardından birlikte devam edelim. You are all set up dedi. Ardından arkadaşlar burada level ona ulaşmamız gerekiyor ki burada bu N F T'ler için whitelist hakkı kazanalım. Nasıl mesela whitelist hakkı kazanacağız? İşte bizim hakkımızda tweet atmak işte yüz X P veriyor. Ee, burada işte just connect to Crew and claim on this every day mesela diyor. Claim reward diyelim. Mesela bakın tak diye yirmi beş X P'miz geldi. Tweet'e funny meme and CROPPER N F T Potions, yani CROPPER N F T Potions'lar hakkında funny bir meme paylaş diyor işte. Ondan sonra da ee, burada da işte paylaştığın e, tweet'in fotoğrafını yaz diyor arkadaşlar. Burada daha detayları da var görevin. İşte mesela tweet about us, follow Twitter. Burada Twitter'ımızı bağlamamızı istiyor bizden. Twitter'ımızı hemen bağlayalım isterseniz. Birlikte görevleri yapalım. Bir iki tane görev yaptıktan sonra hemen hızlı bir şekilde geçeceğim. Zaten e, takip ettiğim için claim reward diyorum. Buradan da ödülümü alıyorum. Buradan elli X P daha gelecekmiş bize. Aa, account not follow mu? CROPPER Finance'ı etmiyormuşuz arkadaşlar. Çok büyük sıkıntı. Hemen ettik. Hemen ettik ve alalım buradan da X P'mizi. Evet, buradan da X P'mizi aldık. Join us our Discord diyor. Burada zaten ben Discord'larına katılmıştım. Buradan level iki oldum arkadaşlar. Ardından invite üç friends join our crew üç diyor. Burada üç tane arkadaşını e, davet etmeni istiyor senden. Burada ben bakayım. Go in your profile and get your referral by clicking on the button invite friends diyor. Ben size YouTube'da videonun altında bir link bırakacağım arkadaşlar. Eğer ki bu video sizin için yararlıysa, eğer ki siz de bu N F T'yi mintlemek istiyorsanız benim linkimden tıklayıp burada görevleri yapabilirsiniz. Ben de çok mutlu olurum. Win-win durumu olmuş olur arkadaşlar. Neyse, burada bu görevleri yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz böyle her gün geliyorsunuz. İşte günlük görevleri yapıyorsunuz. Ardından işte Twitter'da like, R T, our latest tweet tarzında bu tarz şeyleri yapıyoruz. Ardından bir şekilde level ona ulaşıyoruz. Level ona ulaştıktan sonra burada zaten get whitelisted diyor. Burada whitelist hakkına sahip olmuş oluyoruz. Fakat bununla da bitmiyor arkadaşlar bu etkinlik. Burada leaderboard var. Leaderboard üzerinde eğer ki ilk otuza girerseniz farklı ödüller var ve ilk on beşe C R P ödülleri var. Eğer birinciyseniz yaklaşık altı yüz dolarlık C R P ödülü bizleri karşılıyor olacak.
Şu anda zaten birincisi on sekiz tane görev yapmış, ikincisi on yedi tane görev yapmış. Baktığımızda zaten bunlar daha level beş, yani etkinliğimiz yeni başladı arkadaşlar. Sakin olun, acele etmeyin, ee, korkmayın etkinliği kaçırdık diye, etkinliğimiz yeni başladı ve ayın yirmi beşine kadar bu etkinlik devam edecek. Eğer ki siz de birinci olmak istiyorsanız veya ikinci olmak istiyorsanız buradaki görevleri her gün gelip yapabilirsiniz. altı yüz dolarlık veya iki yüz dolarlık C R P'yi hemen cebinize indirebilirsiniz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Videomuz şimdilik bu kadardı. Eğer ki beğendiyseniz abone olun ve like atın, yorum atmayı da unutmayın. Açıklama kısmına bıraktığım linkten siteye girip kaydolup görevleri yaparsanız benim için de yararınız olmuş olur arkadaşlar. Aranıza dönmek çok güzel. Bundan sonra bu tarz abidik gubidik etkinlikler olsun vesaire olsun, bunların hepsini sizlerle birlikte paylaşacağım. Sizlerle birlikte olacağım. O zaman herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yeah.